Dostlar herkese günaydın. Şimdi biz otobüsten indik. Sonra dedik ki ulan bir haritadan bir kontrol edelim. Burası neresi? Gel Anıl, otobüs geliyor. Sonra bir baktık ki biz farklı bir şehirdeyiz. Ama dedik ki son durak mı burası? Evet son durak. Dedik bizim gideceğimiz şehir burası değildi. Bilmiyoruz dediler. Nasıl bilmiyoruz? Bileti sana verdik. Bileti sen kontrol ettin. Otobüs transferi yapmanız gerekiyor diyorlar bu sefer. Ya sen bana söylemezsen ben bunu nereden bilebilirim arkadaş? Sen bana binerken de demedin. İnerken de demiyorsun yani. Hiçbir şekilde söylemiyorsun. Şimdi burası hangi şehir kanka? Yani ne kadar saçma şeyler bizi buluyor ya. Şurası bizim olduğumuz yer. Burası da gideceğimiz yer. Yani şurası. Arada bir yüz elli kilometrelik mesafe var. Şimdi biz bir daha tekrar para vermek istemiyoruz. İstemediğimiz için de otostop çekeceğiz. Zaten normalde otuz beşlik biletler bitmiş. Biz kırk beşlik mi ne biletlikler aldık. dört ile çarpın da yüz seksen liralık aldık. Şimdi bir daha ekstradan yirmi verip yüz seksen liralık olmak istemiyoruz totalde. Gidelim gidelim. Bir saatlik yol zaten, çok bir şey çekmeyiz. Öyle gidelim. Bugün bir gideceğiz. Bakacağız, bileklik satabilirsek bileklik satacağız Anıl babayla. Birkaç gün daha bileklik satışı yapıp geçmek istiyoruz. Çünkü şöyle bir detay var. Biz bugün gidersek ayın otuz birinde falan Tayland'dan çıkmak zorundayız. Yani tam yılbaşından önce, hatta yılbaşında diyelim. Hem orası çok yoğun olacak, kalabalık olacak. Bir de biz yılbaşını Tayland'da geçirmek istiyoruz. Ondan sonra oranın partilerini çekmek istiyoruz. Ee, parti parti kardeşim, parti çekeceğiz arkadaşlar.
Ne çekmek istiyoruz kardeşim mi partili? Sanki başka bir şey çekecekmişiz gibi geldi sanki.
Yok yok çekmeyeceğiz. Merak ediyorum valla nasıl bir süreç olacak. Merak ediyorum.
<laughs> Ben ben.
Bir de Anıl'ın on K zararı var bu hırsızlık olaylarından dolayı. Onu çıkartmamız gerekiyor. O yüzden canla başla çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah işlerimiz güzel olur. Polis zabıta bize bulaşmaz. Kimse bize salça olmadan şu zararımızı çıkartırız. Öyle temenni ediyoruz. Dostlar tekrardan merhabalar. Biz şimdi otostop çektik. Adam bizi aldı. Penang'a getirdi. Biz de bu otobüs durağına bıraktı. Buradan da hemen Butterworth'e gideceğiz. Merkeze ineceğiz. Otobüs durağındayız şu anda. Oraya indikten sonra tekrar devam. Dostlar şimdi biz Penang'a doğru gidiyoruz. Penang Malezya'nın çok güzel adalarından birisi. Hafif böyle bir şehir havası. Hafif de böyle bir ada havası var. Güzel. Şimdi oraya gideceğiz. Buradan feribota biniyoruz. Yanılmıyorsam feribotlar bir nokta yirmi ringgit. O da ortalama beş lira falan yapıyor. Bir bulursak bilet alma yerini sonrasına bakacağız. Millet aşağı iniyor herhalde buradan. Dostlar şöyle bir fiyat göstereyim. Yetişkin bir yirmi, çocuklar altı ve on iki yaş arası sıfır altmış. Bu da beş yaşından önceki çocuklar için ücretsiz diyor. Yemeği al. Buradan hemen aşağı kata iniyorsunuz. Oradan sonra da feribota binip gidiyorsunuz. Çok sürdüğünü düşünmüyorum, yakın. Şimdi şurada hızlı feribot var, aldık bileti gidiyoruz.
Dur lan.
Tuvalete gittim. Lan bir güzel kokuyor, bir güzel kokuyor. Lan bir de iğrenç yani sonuçta tuvalet.
Ulan bindiğim şeye bak oğlum.
O kokuyu içime çekmemek için nefesimi tuttum ya. Bu arada Anıl abime var ya, habire geyler sulanıyor mulanıyor, bir görseniz fotoğraf çekiliyorlar falan. Ulan bir insan ilk defa mı bu kadar çirkin olduğuna sevinir be. Ulan ilk defa çirkinliği bir şey yaradı.
Sıra sende lan Hakan.
<laughs> Harbiden. Şimdi ortamı size şöyle bir göstereyim. Değişik bir ortam.
Dışından belliydi işte, ben sana bu yüzden sor.
Neyi?
Bu ne lan böyle diye.
Ha.
bir yirmiye göre iyi ya.
Ama bir yirmiye mükemmel bence yani. Evet dostlar, indik. Bizim için güzel bir haber var. Bugün buraya kruz gemisi yanaşmış, hem de bayağı büyük. Eğer beklediğimiz gibi olursa, iyi bir yerde pazar açarsak güzel olacak.
Bize iyi bir haber var dedin ya.
Hı hı.
Ben de iyi bir haber var zannettim. Hani baş, gerçekten bir haber duyduğunu zannettim ama dediği doğru, iyi bir haber var.
Evet. Ne oluyor lan?
Alkışlamayın, geldik arkadaşlar.
Evet geldik geldik. Valla gelişmiş bir ada gibi yani. Değişik. Böyle yani evet, kübamsı, harbiden kübamsı bir havası var.
Değil mi? Kübamsı.
Şöyle göstereyim size. Hani küçük bir şehir bildiğin. Bakın bu arada maaşları göstereyim size. bin beş yüz ringit ile bin sekiz yüz ringit arası maaşları var. Şuraları bilmiyorum ama ne yazıyor. Ya ilginç bir durum var. Gerçekten ilginç bir durum. Hayalet şehir ya burası. Yok yani hani şu kadar büyüklüğe bu kadar az insan olması çok saçma geliyor bize. Gerçekten gelişmiş gibi duruyor, böyle değişik bir havası var. Kruz gemisi yanaşıyor. Ona rağmen sokaklar bomboş. Yani dükkanlar kapalı bir de bakın. Yani yüzde doksan kapalı dükkanların. Bak karşıdan da mesela kapalı. Yemek dükkanları kapalı. Teknoloji dükkanları kapalı. Garip bir durum. yirmi gigabayt internet otuz gün boyunca Facebook, TikTok falan filan onlar da şey ücretsiz kırk ringgit. Şurada hemen karşıda yazıyordu. Orada gördük. Burada atıcız. Biz hata almadık. Şu ana kadar kaç ülke dolaştık? on oldu neredeyse. dokuz on arası benim. Anıl'la beraber dokuz on ülke oldu. Daha bir defa hata almadık. Çok ihtiyacımız olmadı desem yeri bence ya. Bir şekilde gittiğimiz yerlerin internetinden faydalanıyoruz. Tayland'da büyük ihtimalle alacağız ama çünkü Tayland'da çok uzun süre kalacağız. Burası Hindistan Sokağı diye geçiyor. Küçük Hindistan şehri diye geçiyor. Değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Yani
Kokular gelmeye başladı.
güzel kokular. Yani kötü olmayan kokular diyelim. Güzel de değil mi?
Böyle değişik hacimis kokusu gibi. Bu Asya kıtasına bu Hindistanlar çökmüş. Vallahi bu bunlar var ya, mahvetmişler buraları.
Sen şöyle bir on yirmi yıl sonra düşünsene burayı.
Harbiden on yirmi yıl sonra düşünemiyorum. Çok her yerdeler abi. Kuveyt'e kadar gitmişler ya. Bakın şöyle bir sarraf göstereyim size ben. Bu çakma olamaz.
Aa değil.
Bu çakma olamaz.
Burası değilmiş.
Evet. Şöyle göstereyim. Hindistanların marketleri ucuz oluyor ama genelde ya. Hindistanların marketleri, pazarları, ürünleri ucuz oluyor. Şurası daha kalabalık gibi ya da şurası. Ama gidelim buradan gidelim. Bunların delileri meşhur ya. Her yerde delisi var bunların. Kuala Lumpur'da var ya, en az on tane deli gördük. Hepsi Hindistanlı. Ortalama asgari ücret sekiz bin lira, dokuz bin lira arası Kuala Lumpur'da. Malezya'da ortalama asgari ücret bu arada bin sekiz yüz ila iki bin beş yüz arasında. O da ortalama yedi bin lirayla altı yedi bin lirayla on bin lira arası asgari ücretleri var. Toplu taşımalar ortalama iki buçuk üç buçuk arası. Bunlar da Hindistanların sokak lezzetleri.
Her şeyi kızartıyorlar baba ya.
Ya bunların kirlilikleri besti. Hani bunlardan daha kirli bir ırk şu ana kadar görmedim ben.
Ay ya. Dediğim.
Bakar mısınız? Resmen küçük Küba. Tabii bizim için yorucu bir Küba. Çünkü ortalama on beşer kilo çantalar var. Şu, şu çantalarla gezmek birazcık sıkıntılı. Dostlar biz şimdi burada hemen sahile geldik. Karşımızda kruz gemisi var. Bu cadde üzerinde hemen dedik ki pazar kuralım. Verstappen gibi burada bir şey yaptık.
Da?
Aynen on on beş dakikada bir altmış ringit gördük neredeyse. altmış yetmiş ringiti gördük.
Kaç var sende?
Bende elli var. Sende?
yirmi var.
yetmiş ringit yaptık. on beş dakikada yetmiş ringit.
Rekor.
Rekor vallahi rekor. Ben geçen gün en son açtığım zaman herhalde bir buçuk, hayır ilk bir buçuk saatte ben satış yapamadım.
Saatte doksan aldık evet.
Bir buçuk iki saatte. Ondan sonra bir saatte topladım, bir yüz ringite yakın bir ara yapmıştım, tam hatırlamıyorum. Ama şu an çok güzel. İnşallah böyle devam eder. Akşama bir beş yüz altı yüz ringit attık mı bizim için on numara olur. İşler çok güzel gidiyor. Beklediğimizden çok iyi gidiyor. iki saattir buradayız. iki saatte iki yüz ringite yakın para yaptık. Bizim için şu ana kadarki en büyük rekor. Yani yapıyorduk zaten iki yüz ringiti, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz ama bu kadar kısa sürede yapmıyorduk. Akşam beşte açıyorduk. Gece saat onda falan iki yüz ringit falan oluyorduk. Yani beş saat yapıyorduk. Şimdi iki saatte yaptık. Umuyoruz ki böyle devam etsin. Gece on iki, bir, ikiye kadar bir en azından dört yüz beş yüz yapmak istiyoruz. İnşallah olur. Polis de şu ana kadar gelip gözükmedi. Gayet güzel yani. O yüzden tekrardan güncellemeyi de açacağım. Pazarımızı topluyoruz. Hem topluyorken de şöyle bir açayım dedim. Muhabbet edelim. Ne yaptık, ne ettik. Şimdi bu kornaların sebebini söyleyeyim ilk önce. Yarın seçim var. Bir kutlama var ama kim kazandı biz bilmiyoruz tabii. Takip etmiyoruz. Şimdi bizim işler saat on buçukta bir anda kesildi. Bir anda hem de yani. Hani bir tane müşteri geldi iki saatte. Ama bin lira ciro yaptık. Bizim için çok çok güzel. bin lira kişi başı beş yüz lira para yapıyor. Zaten bugün benim harcadığım yirmi beş ringitti. O da yüz lira yapıyor. dört yüz lira bugün cebimde. Burada ortalama bir yemek yirmi beş otuz ringit. Yani ben McDonald's'ın uygulamasından yiyorum. Anıl'la beraber söylüyoruz, yiyoruz. Şu an gayet güzel. Biz burada kalacağız. Şimdi toplayalım. Vallahi inşallah böyle devam eder. Hem Anıl'ımın parası birazcık telafi olur. Moralimiz bozulmuştu. Hem de para kazanacağız. Bir de cepten yememek insana o kadar çok huzur ve şey moral veriyor ki.
Harbiden ya, gezerken rahat geziyorsun abi.
Evet. Cepten gitmesi hoş değil. O harbiden hoş değil yani. Benim şu an ortalama bir dört yüz beş yüz ringide yakın olacak herhalde. Tam emin değilim ama. yüz otuz beş ringitle girdim Malezya'ya. Şu an dört yüz ringit rahat olması lazım. yüz altmış beş ringit otuz beş euro yapıyor. Yani yüz euro ile falan çıkmış olacağım. Yani buradan bizi zabıtalar kovalayana kadar biz buradayız. Ya para mara güzel çıksa var ya, yemin ediyorum Kuzey Kore. Daha besti yok. Kanka turlarla gidiliyor ya. Onun için bir gün iyi bir para ayırıp yirmi otuz kırk bin lira sadece oraya para vermek gerekiyor. Ya bizi Kuala Lumpur'da o mevzular yaşanmasaydı Kuala Lumpur'da da güzel para kazanıyorduk.
Daha kalırdık orada.
Daha da kalırdık orada, evet. Ama herhalde burası bizim için ayrı bir şans olacak. Çünkü Kuala Lumpur'da biz hostele para veriyorduk. Şimdi hostel paramız olmayacak. Çadırı koyacak yer arayacağız. Uyuyacağız. Ondan sonra da yarın güzel bir şekilde kalkacağız. Herkese merhabalar. Bizlere günaydın. Sizler artık ne zaman izliyorsanız bilmiyorum. Biz şimdi sabah sahil kenarında çok güzel bir yer bulduk. Orada bir kamp yaptık. Çadırımızı attık. Birkaç tane meraklı dışında çok rahatsız eden olmadı. Havası da güzeldi. Dışarısı da çok sıcak olmasına rağmen çok bunaltmadı bizi. Buraları dolaşıyoruz. Burada Çin, Çin var, Japon var, Hindistanlı mahallesi var. Burası bildiğin dünyanın karması olmuş bu adaya. Değiş, çok değişik bir ada. Ha, buradan geldik. Dolaşalım şöyle ya.
Şimdi sokakları dolaşıyoruz ama buradaki sokaklar çok acayip. Şuradaki evler. Bu sokak böyle Küba sokağı gibi. İnsanlar kapılarında fotoğraflar çekiliyorlar. Gerçi buradaki bütün her yer aynı ya bence. Yani her yer fotoğraflık. Fotoğraf çekmeye geliyorsanız burası bence sizin için cennet olabilecek bir yer. Sokaklarda bazı yerlerde özel böyle fotoğraflık alan yapmışlar. İnsanlar oralarda fotoğraf çekiyor. Değişik bir ada ya. Ben beklentimin çok çok üstünde bir ada. Ben daha böyle sönük bir ada bekliyordum. Tek sıkıntısı Covid'den önce burası muhteşem bir adaymış. Covid'den sonra Burak'ın dediğine göre burası bayağı bitmiş. Çok az turist var. Zaten çoğu yer böyle terk edilmiş gibi. İlginç. Bir yandan üzücü, bir yandan sevindirici. Gidelim bir saat sahilde bir bekleyelim. Abi resmen Küba ya. Küba'ya gitmedim. Gördüklerime dayanarak söylüyorum. Çok benziyor. Gidenler varsa yorumlara bir yazsa yani sevinirim. Gerçekten benim dediğim kadar mı değil mi? Anıl sen ne diyorsun kanka?
Kanka yani belki mimari olarak okey de tam Küba anlamını hem insanlar hem arabalar bakımından vermiyor bence.
Tabii tabii evet. Zaten eski tarz arabalar olsa bildiğin Küba.
Tabii.
Ne yapıyor ben hala anlamadım. Çok değişik yemekler var ya. Mantar, sosis. Anıl neredesin Anıl? Şişmeyeceğim baba.
He?
Şişmeyeceğim.
Hayır. Sordum sadece on iki.
on iki mi?
He?
Vallahi biz McDonald's'tan ucuza yiyoruz ya. Biz bir menü yiyoruz on ikiye geliyor bize. İçinde Big Mac, patates, ekstra kolası var. Bilmiyorum, buranın yemekleri benim midemi çok kötü sıkıntıya uğratıyor. Bu arada motor fiyatlarını sorduk. Motor fiyatları bir aylık beş yüz elli ringgit yapıyor. O da ortalama iki bin lira yapıyor. Fiyat güzel. Eğer buraya gelip motor kiralamak isterseniz olur ama polis falan çevirme yapıyordu dün. Ben bunu Bali'de falan doğru düzgün hiç görmedim. Burası üstün hijyen ödülü falan aldı herhalde ya.
Adamlar bize özel masa açıyor. Ay şeref.
Şuralarda ne var falan orayı da göstereyim. Hello. One piece how much? Five ringgit. Okay. Just looking.
Okay, just looking, okay.
Yes. Ahtapot falan var lan burada. Şurası komple beş ringgit diyor. Yapraktan mapraktan bir şey yapıyor. Bu da patates herhalde anladığım kadarıyla. Yo, patates değil bu. Farklı bir şey.
Ejder meyve suyu içiyor.
Tamam olur. Ne kadar?
İçer misin?
Üç buçuk ringgit. Lan tam dedik pazar açmaya gidelim. Hava biraz düzeldi. Sağanak yağmur başladı. Şimdi biraz duruldu, hemen çıkacağız. Biz çantalarımızı Anıl'la beraber Burak'ın kafesinin girişine koyduk. Şöyle bir sıkıntımız var. Çantalar yerdeydi ve alttaki çanta Anıl'ındı. Anıl'ın çantasının içerisinde de Anıl'ın bilgisayarı vardı. İnşallah bilgisayar ıslanıp zarar görmedi diye umut ed- ediyoruz. Bugün iyi umutluyduk ya. beş yüz ringgit yaparız falan diyorduk. Cumartesi günü erken gidecektik. Dün sekizde gittiğimiz halde iki buçuk saatte iki yüz elli. Bugün erken gidip bir de cumartesi kurulsaydık, hava güzel olsaydı beş yüz herhalde olurdu. Birazcık şans bu işler ama.
Su alacağım ben ha.
Tamam al sen. Burak'ın yanına geldik.
Dedim kanka.
Çantalarımızda bir sıkıntı yok. Islanmamış.
İlkan buraya mı gidelim diyorsun? Evet.
Şimdi Burak'ın çalıştığı yere geldik.
Ateşi söndü. Gayet güzel. Ben şöyle bir şey aldım kendime. Normalde bunlar müşteriydi ama bir anda çevirmeye başladı.
Çok iyi sallamıyor mu lan?
Evet. Normalde müşteri kanka burada oturuyorlar ama.
Evet evet.
Burak diyor ki abi diyor ben diyor her akşam işten çıktıktan sonra eve giderken uyumak istiyorum, dinlenmek istiyorum. Ama bu sokağı böyle görünce kesinlikle evde uyuyamıyorum. Hak veriyorum. Enerjisi çok yüksek sokağın.
If you want, you know, I can hold it and then you can go. Yeah, if, if you want.
Hey! Dünya dünya haritası var kızın sırtında la.
Aynen tam onu konuşuyorduk abi.
Ne yapıyorsun be?
Okey. Penang'da ortalık karıştı. Aa, bir tanesi pert olmuş. Yürüyemiyor. Gece kulübüne geldik. Evet. Dostlar, biz şimdi çok yorulduk, eve geldik. O yüzden videoyu bitirmek zorundayız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.